Merhaba canlarım, merhaba. Evet, kahvemi aldım, yine karşınızdayım. Günaydın demiyoruz, saat e, hemen hemen beş buçuk falan. Neredeyim? İş yerindeyim. Evet, e, şimdi sizlere bilmiyorum, benim için bir sürpriz, sizler için ne olduğunu bilemeyeceğim ama e, şöyle bir şey yapalım dedim sizlerle. Bakalım siz de katılacak mısınız? Videolarımın e, birinde Instagram'dan bahsetmiştim ben. E, Instagram'ı ben pek kullanmayı bilmiyorum ama bir kereye mahsus e, takipçilerimden e, bayağı oluyor ama tabii ki bu. E, ilk takipçilerimden oradan yayın, e, canlı yayın yapmamı istediler. Dedim ben kullanmayı bilmiyorum. Bir kereye mahsus dedim, e, Feyzacığımla yaptık. O açtı tabii ki. Çok hoşuma gitti. Evet, neden gitti? Çünkü normal kanalımda da yapıyorum. Tabii ki orada da yapacağım, devam edeceğim. Ama normal kanalda birebir e, görüşemiyoruz. Canlı yayında sadece yazdıklarınızı okuyabiliyorum. Ama Instagram'da öyle değil. Bir kişi canlı yayına e, alabiliyoruz. E, ben de sizleri görmek istiyorum. Ben de sizlerle birebir karşılıklı sohbet etmek istiyorum. E, bu benim çok hoşuma gitti. Tabii fırsat bulamadım ben ondan sonra ama Instagram'da canlı yayın yapacağım. Instagram'ımı biliyorsunuz, Faize Vardar. Zaten YouTube kanalımın başlığında da var. Oradan katılırsanız ve canlı yayına katılmak isteyenler benimle canlı canlı beraber, ben sizi çok merak ediyorum. Siz beni görüyorsunuz ama ben de görmek istiyorum. Ve burada arkadaşlığını, samimiyetini ilerleten çok eski benim arkadaşlarım var. Yani burada kanalımda tanışıp birbirlerine çok seven arkadaşlarım var. Onlarla birebir görüşürsünüz. Ben bunu çok istiyorum. Ne olacak kız, canlı yayında beşer dakika katılmak isteyen katılır. Ay ne güzel olur kız, ben de sizleri görürüm. Kahvelerimizi kız, kahveyi alırsınız elinize, karşılıklı sohbet ederiz. Şahsen ben bunu çok istiyorum. Ben ilk yaptığımda o zaman Marifçim katılmıştı Bakü'den, Azerbaycan'dan. Bir tane kızımız vardı, o katıldı. Bak şimdi adını unuttum onun, neyse, ah yavrum benim. Bir de o katılmıştı. Birkaç arkadaşa çok ısrar ettim ben Bursa'dan, benim Toprağım olan arkadaşlarına dedim katıl, gönderdim. E, reddettiler, e, kabul etmediler. Tabii ki teklif var, asla ısrar yok. E, o da sizlere kalmış bir şey ama birebir e, görüşmek, sohbet etmek, kahve içmek. Ay benim aklıma geldikçe çok iyi bir fikir diyorum ben. Ne dersiniz? E, eğer katılırsanız e, canlı yayına e, birebir görüşmeyi çok mutlu edersiniz beni. Ay şöyle hayal ediyorum da. Kız kimleri kimleri hepinizi görmek istiyorum. Canlı yayın süreci, sürecinde beş dakika birini, beş dakika birine istek gönderip gönderip kız kabul etseniz ne güzel olur vallahi. Ee, Instagram'ın e, bu yönden canlı yayınını çok hoşuma gitti benim, sevdim. E, ilk başta dedim aman Feyza bununla uğraşmayayım ben dedim. Tabii arkadaşlarım istediği için açtık. Bilmiyorum Feyza anneanne ben açarım dedi. Onunla açmıştık. E, sonra tabii zaman olmadı yani açamadım bir daha. Ama düşündüm, çok mantıklı geldi bana. Dedim ben böyle canlı yayın akı, akı, şey açıyorum. Yazıları okuyorum. Aleyküm selam, oraya selam, buraya selam. Seni öptüm ben. E kız bağlanın da böyle şöyle bak böyle böyle yüz yüze. Ay ne kadar hoş olur. E, ama dediğim gibi e, bunu gönülden ben çok istiyorum. E, katılmak isteyen arkadaşlarımız da illaki katılın diye bir şey yok. E, gönülden isterlerse onlar da sohbet etmeyi. Aman ne güzel olur şöyle kahveyi alırız. Oh, afiyet olsun deriz. Harika olur. Çok sevinirim. Onun için tekrar söylüyorum. Instagram hesabım Faize Vardar ve bazı arkadaşlarımız e, Gmail adresimi diyorlar. Ben bilmiyorum ya da kullanmıyorum, kullanmıyorum demeyeyim. Ben bilmiyorum. Benim çocuklarım biliyor o tür şeyleri. Adresini istiyorlar. Ee, Hakan Bebeğe hediye diyerekten de sağ olun al, almış kadar olduk ama öyle bir adres ben bilmiyorum ki zaten. Ee, gerçekten bilmiyorum. Yani bazen diyorum teknoloji özürlüsüyüm diyerekten diye. Hakikaten öyleyim yani. Ee, bazı şeylerimle ilgili yani telefonla da. Mesela Instagram'ı bilmiyorum kullanmayı. Ya da merak e, istemedim belki de gerek görmedim ama e, işin ucunda siz olunca sizler de e, katılırsanız birebir görmek istiyorum yani. Çok isterim e, siz de katılırsanız. Faize Vardar Instagram hesabım, bekliyorum hepinizi. Bu videodan sonra yarın yani canlı yayındayız. Hep beraber çok merak ediyorum. Acaba kimler gelecek? Yayına katılacak yani. Yayına katılmanızı çok istiyorum. Ben de sizleri görmek istiyorum. Ee, evet yarın canlı yayın yapacağız. Saatini dur bakalım, saatini kaç yapalım kız?
Saatini herhalde şöyle bir öğlen, öğlen gibi yapalım biz. Evet evet, bence de uygun. Saat on iki veya bir gibi diyeyim. Instagram'da yarın görüşeceğiz canlarım benim. İnşallah e, size istek gönderdiğimde yahut da siz bana gönderin demenizi çok isterim. Hemen gönderelim. Tabii öğreneceğim. Ben değil, Feyzacığım yardımcı olacak. Öğrenirim onu da ben birkaç kere bağlandıktan sonra. Ay kız ne güzel olur vallahi. Ay şimdiden heyecanlandım ben. <laughs> Evet, e, benim e, Hakan'ımızın bin dokuz yüz yetmiş dokuz yetmiş dokuza dayanan Hakan'ımla ilgili, Hakan'ın adından ilgili e, yorumlarınız e, beni çok duygulandırdı gerçekten. Ben bile zaten e, kendimi çok zor tuttum. E, hiç kimsenin hayatı dört dörtlük değil. Ben anılarımı anlattığımda onların hep e, eksileri çok. O anlattıklarım hiç yani. E, bazı şeyleri özel paylaşamıyorsunuz. E, olmuyor. E, ama Hakan'ımız da evet e, öyle bir anısı, mazisi ta yetmiş dokuzdan var bende. E, yavrum demek ki Hakan'ımızı böyle <laughs> kavuşturdu bize. E, çok duygulandım yorumlarınıza. E, ah ah yıllar yıllar. Ne diyeyim yıllar. Ba- bir arkadaşımız da, şimdi ismi çok özür diliyorum, e, hatırlayamayacağım. Çünkü bir sürü isim e, olduğu için. Bebek bakıyormuş herhalde. E, bana işte işinden bahsetmiş, e, ne kadar ücret aldığımı sormuş bana kendileri. Şimdi ben ücret e, konuş söylemeyi, konuşmayı pek sevmem. E, yorumuna da kısacık yazdım ama buradan da büyük ihtimalle arkadaşımız bu videoyu seyredecek. E, biz buraya geldiğimizde ben sadece e, dört buçukta gelip e, saat dokuz buçukta, bazen yedide, bazen sekizde kızımın, kızımız Ela e, bale kursuna gidiyordu. Anaokulundan gelip bir saat zamanı oluyordu. Beşte okuldan geliyorlardı. Hala öyle. E, okullar açıldığı zaman. O zaman tabii anaokuluna gidiyordu. Şimdi ilkokula. E, ikiye gidecek Allah'ın izniyle geçerse artık. Geçti tabii ki. E, hemen bir saat içinde yemeğini yedirip bale kıyafetini giydirip hemen arabayla direkt bale okuluna götürüyordum. yedi gibi başlıyordu. sekiz gibi başlıyordu. Günlük anneye geliyordu mesela hangi gün e, günlük saatleri ama yedi ile sekizin dışına aşmıyordu. Ben geliyordum o iki saat içinde, bir saat içinde işte Ela'cığımı doyuruyordum, kıyafetini giydiriyordum. Beklemem gerekiyorsa eğer Arzucuğumun işi çok e, Yoğunsa on dakika falan geç kalacak gibiyse benim çıkış saatimi, e, kızımızı alıp geliyordum. dokuz buçukta anne geliyordu, Arzucuğum geliyor, ben çıkıyordum. Ha, ama Arzu diyordu ki abla bugün çok fazla yoğun değilim. Sen oradan Ela'yı bırak git, ben dönüşte alırım diyordu. Ne oluyordu? iki saat falan burada kalmış oluyordum. E şimdi soracak olursanız dört buçukta burada olmam gerekiyor. E, cumartesi pazar hariç. Cumartesi pazar yoğun oluyorlar. ikide burada olmam gerekiyor. Okullar açıldığı zaman dört buçukta burada oluyorum. dokuz buçukta, dokuzda geliyor bazen Arzu. O zaman da ben bırakıp gidiyorum. Ücret bakımından sormuşsunuz. Benim dört saat mi oluyor, dört buçuk saat mi oluyor? Şimdi parmak hesabı dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk, yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuz, beş saat oluyor. Hatta Arzu beşte gel abla diyordu. Çocukları alıyordum. Ne dört buçuğu, ben durmuyordum. Arzu'yu evde yakalayayım diye ikide burada oluyorum. Çıkmadan oturup onunla e, kahve sohbeti yapmayı çok seviyorum. Arzu'yla sohbet etmeyi. O da çok seviyor. Bizim aramızda şimdi e, maddiden çok maneviyat daha çok bağlandık birbirimize. E, para konusu yani o kadar çok e, şey olmadı. İlerleyen tabii bir seneyi geçti. Benim şimdi ikinci sene olacak. O geçti ama ki sorarsanız ben normalin e, şu yaptığım işin çocuk bakıcılığı da demeyeyim, Ela'cığım büyüdü artık işte okuldan alıyorum, dersini yaptırıyorum, yemeklerini koyuyorum. Fazlasını alıyorum ben. Şimdi ben fiyat söylemek istemiyorum ben. Ee, arkadaşımıza da yazdım. Büyük ihtimalle bunu artık arkadaşım mı diyeyim, benden e, küçük müdür evladım mı diyeyim. E, ben tabii fazlasını alıyorum ben. E, artık Arzu da beni, ben e, Arzu'ya öyle dedim. Ben Arzu'yu o kadar çok sevdim. O da beni o kadar çok sevdi ki. Hatta Ela bile arada bir anneanne diyor bana, yavrum kıyamam. Tabii ki diyebilirsin dedim. İsmail'le kuzensiniz siz dedim. E, derim Arzu'ya, senin dedim yani üç kızımdan hariç, Ebru öyle demiş bir tanesi. Annemin üç kızı vardı. Arzu Hanım da hani olunca dört kızı oldu diye. Biraz tabii yaş farkı o kadar olmaz ya abla falan der Arzu. Aman Arzu derdim, benim kızımdan beş yaş büyüksün, dört yaş büyüksün. Hani en büyük kızımdan. O kadar büyüksün derdim. Tamam, ha annenin yerine koy, ha ablanın yerine koy beni. Ben öyle alınmam derdim ben. Hani o şekilde birbirimizi görüyoruz. Benim evladım bana annesiyim ne yapıyorsa ben burada evet e, ücret sormuşsun. Dedim sana söyleyemem diye ama e, normalin üstünde alıyorum. Evlatlarımın yaptığının daha farklı şeylerin üstünde de yapıyor Arzu. Hani bizim Manevi yönden bağımız çok kuvvetlendi. Ee, onun için şimdi ben nasıl bir şey, ha belirli tabii ki bir rakamım var ama onun üzerinde üzerinde benim çocuklarım bana ne yapıyorsa, mesela benim çocuğum bana şu gözlüğü aldıysa, e, öyle artık o da beni bir ablası gibi, annesi gibi gördüğü için hani o bizi aştı artık. Maneviyatımız daha çok o, bağlı oldu bize. Onun için sana hiçbir şekilde fiyat söyleyemiyorum hayatım. Zaten ben üstünde alıyorum. E, bu konuda yani ne olur bana kırılma bir fiyat vermedin diyerekten diye. Sen de bak bir e, çocuk yavrum bakıyormuşsun, bebek bakıyormuşsun. İnsan bağlanınca çok zor oluyor gerçekten. Mesela Ela'yı ben gelmediğim zamanlar özlüyorum. Bir de Ela edepsiz, kendisini çok sevdiren sıcakkanlı birisi. Özlüyorum yani, aynı torunlarım gibi. Arzu öyle der bazen mesela. Abla bu çocuktur der. Sen, seni der çocuklar çok zeki şimdiki çocuklar. Seni der böyle parmağını oynatmayı sakın ha der. İsmail'e nasıl davranıyorsan, Feyza'ya nasıl davranıyorsan, Derine, Ecrine nasıl kızdığın zaman kızacaksın. Sakın ha benden sana e, sonsuz sınırsız yani. Senin torunların nasılsa aynısı Ela'ya da öyle davranacaksın der. Sağ olsun, Allah razı olsun Arzucuğum. O, o yönden çok iyi anlaşıyoruz. Çünkü benim bazı, aslında seviyorum çocukları. Asla ben öyle bir şeyim yok ama bazı onların sağlıkları için, iyilikleri için kurallarım vardır. Birazcık da şeydir, kural koyarım. Mesela açmam televizyonu ders zamanında kapatırım bu tür gibi. Ee, mesela dediğimi yapmadı. İllaki bir şey dediğimi derken hava soğuktur. Vardır öyle çocuklarda bazen kısa kollu giyeceğim der. Kesinlikle hemen bir ceza veririm ona. Kesinlikle yapmasın diye. Benim en küçük kızım eski videolarda demişimdir. beş yaşlarında, altı yaşlarında bu Antalya gibi bir yerde hava yanıyor. Çıkarır çizme giyerdi, kaban giyerdi. Kışında şort giyerdi. İşte buyur. Yani o yönden yavrucuğum sana pek yardımcı olamayacağım. Fiyat bana söyler misin ne alıyorsun diye. Vallahi gözünün önüne şöyle getir. Sen ne alıyorsan ben onun bir bir kat kat üstünü alıyorum burada. Kimse kimsenin hakkını yemez tabii ki. Ee, senin ne aldığını ben bilmiyorum ama e, benim burada durduğum işte dört buçuk beş saat. E, onun yani maneviyatımız daha yüksek bizim. Sade bu kadar söyleyeyim. Zaten buradan e, kızlarım bana kızıyor. Siz söylediniz zaten. Kızlarım çok kızıyorlar bana. Dedim Arzu'ya sözüm var.
Ve dedim Arzu'dan sonra da dedim asla çalışmam ben artık. Hani nasıl çalışmam? Çünkü köyü çok özlüyorum. Köye gidip yerleşeceğim. Ama Arzu'ya da bir sözüm var. Ne zaman Ela'mız büyüyecek, kendi kendine yetecek. Ondan sonra ha ondan sonra bizim dostluğumuz baki, asla kopmak yok. Hani bu şekilde bakma olayı değil. Tabii ki her zaman birbirimize gelip gideceğiz. Dedim ondan sonra yoksa çalışırdım da köy olmasaydı gene çalışırdım. Ben duramazdım ama e, kızıyor kızlar. Ay, Ebru çok dedi anne bırak gel işte anne gel. Dedim gelemem. Bir de benim de huyum söz çıktı mı ağızdan bitmiştir. E, bir de bırakamam, alışıyorsun da yani zor. Nereden nereye gene bak gördün mü? Bulduk lafı gitti. Elacım nerede derseniz sen orada kahvemi yaptım ben. Tamerciğim kendi odasında bilgisayarın başında. E, ben de hemen bir kahve yaptım. Bahçede mangal yakıyorlar. E, apartman sakinleri herkes sırayla. Herhalde büyük ihtimalle perşembe günü falan da herhalde bizim doğum zamanımızda Arzucuk, arzucuklarım da yaptıydı. Onlar da yapmıştı. Sırayla öyle yapıyorlar. E, yukarıya çağırdım. Gelmeyeceğim abla dedi. E, tamam kuzum ne oldu dedim. Mangal yakıyoruz dedi. İyi tamam hadi bakalım dedi. İki tane limon ver dedi. <laughs> Limon istedi. İki tane limon verdim ona. E, tabakla yukarıya getirdiler. <laughs> Tamer, yedin mi ikisini de oğlum?
Efendim? Yedim.
Aferin benim paşama. Pilavla karnıyarığı da yedin değil mi?
Ee,
Bak ee dediysen yemedin.
karnıyarığın patlıcanını yemedim.
İyi hadi önemli değil, ötekinleri bitirdiysen hepsini.
Bir de salatanın birazını yemedim.
E tamam o zaman ne yedin Tamer? Onun birazını yemedim, bunun birazını yemedim.
E onu da yemedim biraz. Şaka şaka.
Haydi bak.
Pilav yedim, et yedim, diğerini yemedim.
İyi tamam hadi bakalım.
Ama salatanın yarısını bitirdim.
Tamam iyi hadi afiyet olsun bakalım. E işte çocuk bak gördün mü, onun azını yemedim, bunun azını yemedim. Öteki aşağıda yedi, e, bu da burada da buna koydum. Sıkıldım dedim Instagram'dan e, ben de sizlere bu müjdeyi vereyim. Bilmiyorum sizlere müjde mi oldu? Öf bir hafta bazınız diyordur. Ama anne işimiz var. Biz canlı yayına katılalım diyenleriniz olabilir. Belki de birebir karşılıklı konuşmak isteyenleriniz olabilir.
Gerçen, gerçekten bana soracak oluyorsanız ben canı gönülden birebir hepinizle iki dakikada olsa üç dakikada olsa sınır sizin, benim değil. Ee, yayınımız sürdüğü sürece, devam ettiği sürece e, isterim sizlerle ben de karşılıklı şöyle birbirimizin gözüne bakarak bir kahve içerek, kız ne güzel olur. Hadi beni kırmayın. Instagram'dan bağlanın. Ne olur. Vallahi ciddi ben çok istiyorum. Evet, tekrar söylüyorum. Instagram hesabım Faize Vardar. Ee, YouTube kanalımda da e, var orada. Feyza koydu, ben anlamam. Kız bunlar ne dedim. Anneanne Instagram. Ben çok biliyor ya anneannesi de Instagram'ı. Kız şey ellisinden sonra <laughs> altmışından sonra elli de olsa <laughs> anneannesini Instagram'a da alıştıracak edepsiz. Ben gösteririm sana anneanne, ben gösteririm diyor. Evet, dediğim gibi yarın on iki ile bir arası, daha erken olur. Tam onun saatini netleştiremiyorum. İşte bebeğimiz durmayabilir. Ee, bakalım işte yani on iki ile bir arası Instagram'da görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın, benimle kalın. Hoşça kalın.